Bırakın ellerinin titremesini, gözlerini kırpmaları, hatta terlemeleri bile kendi hayatlarına mal olacak bir hata. Onlar bizim hayatlarımız için kendi hayatlarını ortaya koyan bomba imha uzmanları. Arkadaşımız Devrim Tosunoğlu bomba imha uzmanlarının çalışmalarını görüntüledi.
Şüpheli paketlere müdahale ediyorlar, her defasında hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Bomba imha uzmanları işte böyle çalışıyor. Ne korku, ne de panik. Onların lügatında bu iki kelimeye yer yok. Nefeslerini tutuyorlar, kilolarca patlayıcıyı elleri titremeden tek hamlede etkisiz hale getiriyorlar. Kimi zaman şehir merkezinde, kimi zaman kırsalda, kimi zaman da sınır ötesinde, her an tetikteler. Hayat kurtarmak için hayatlarını ortaya koyuyorlar. Onlar hiç kimsenin kılına zarar gelmesin diye kendi canlarını ortaya koyan bomba imha uzmanları. Teknik takip ekibi bomba imha uzmanlarının yuvasında. Ankara Kriminal Daire Başkanlığı Bomba İmha ve İnceleme Şube Müdürlüğü kapılarını teknik takibe açtı.
İlk ata son atadır sloganıyla her sabah göreve başlıyorlar. Ankara Gölbaşı'nda bulunan Kriminal Daire Başkanlığı Bomba İmha ve İnceleme Şube Müdürlüğü ekipleri sokaklarda bulunan şüpheli paketlere ilk onlar müdahale ediyorlar. Bugün işte onlara nasıl müdahale ediyorlar, ekipler nasıl hazırlanıyorlar onları soracağız. Yanımızda Komiser Osman Tüysüz bulunuyor, bomba uzmanı. Komiserim, ekipler sabah saatlerinde göreve başlıyorlar ve çalışma sistemleri nasıl?
Burası merkez teşkilatı olarak tüm Türkiye'deki bomba uzmanlarının Ekipman ihtiyaçlarını, bomba uzmanı müdahale ekipmanlarını tedarik eden, onlara teknik destek sağlayan, aynı zamanda onların planlamasını gerçekleştiren ve Türkiye genelinde tüm Ar-Ge faaliyetlerinde bomba müdahale ekipmanlarıyla ilgili yapılan çalışmalarda öncülük eden bir birimimiz burası.
Bomba imha uzmanları terör örgütlerinin sınır içi ve sınır ötesinde haince tuzakladığı bombaları korkusuzca imha ediyor. Hendek döneminde Güneydoğu'da, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarında Suriye'de. Tonlarca patlayıcıyı korkusuzca imha ettiler. Sayısız can kurtardılar. En büyük hedefleri şüpheli paketlerin olduğu yere en kısa sürede gitmek. Bomba uzmanlarının tek endişesi bombanın onlar olay yerine varmadan patlaması.
Bomba İmha Şube Müdürlüğü ekipleri az önce bir ihbar aldılar. Olay yerinde şüpheli bir araç var. Aracın içerisinde bomba olduğu söyleniyor. Ekipler şu an olay yerine müdahale edecekler. Teknik takip ekibi olarak biz de bomba uzmanlarına eşlik edeceğiz.
Olay yerinde ilk dikkat edilmesi gereken bomba elbisesi. Onsuz müdahale yasak.
Bomba uzmanları olay yerine geldiler ve ilk iş olarak kendilerini korumak için koruyucu elbiselerini giymeye çalışıyorlar. Bu elbise tam otuz yedi kilo, tek başına giyilmiyor. Bir diğer bomba uzmanı arkadaşı yardım ediyor bomba uzmanına. Elbiseler giyildikten sonra olay yerine geçilecek.
Teknik takip muhabiri Devrim Tosunoğlu otuz yedi kiloluk bomba imha uzmanı elbisesini giydi. Teknik takip muhabiri Devrim Tosunoğlu otuz yedi kilo ağırlığındaki bomba imha uzmanı elbisesini giydi.
Şu an elbisenin sadece bir kısmını girdim. Adeta çivilenmiş gibi hissediyorum kendimi. Nasıl adım atacağımı bilmiyorum. Gerçekten de bomba uzmanlarının şu an arkadaş bana soruyor rahat mısın diye. Ne cevap vereceğimi bilemiyorum. Çünkü adımımı atmak için gerçekten de zorlanıyorum. Bu elbiseyi giyerken diğer bomba uzman ekipleri uzman arkadaşına yardım ediyorlar. Çünkü tek başına giyilebilecek bir elbise değil bu. Yaklaşık ağırlığı otuz yedi kilo.
Bomba imha uzmanlığı bilgi, deneyim, sabır ve cesaret istiyor. Uzman bombacılar elbiselerini büyük titizlikle giyerek hazırlanıyorlar.
Şu an bomba elbisesinin alt kısmını giydim. Ee, oldukça yürümeye zorlanıyorum. Şu an ikinci kısmı, galiba en ağır kısmı bu. Ben mikrofonu uzman arkadaşlara bırakıyorum.
Elbiseyi giydirdi ya arkadaşlar.
Sana sorar. Sen de kendini içinde rahat hissedeceksin. Bu elbise senin bir parçan gibi olacak.
Ben...
Çünkü sen bununla yol kat edeceksin.
Peki.
Eğileceksin, kalkacaksın.
Çok güzel.
Onun için sen bu elbiseyle bütün olduğunu hissetmen lazım. Tamam mı? Sen bir yerin eğer rahatsız ediyorsa, bir yerin seni sıkıyorsa sen söyleyeceksin onu bana. Ben de ona göre hemen düzelteceğim.
Tamam.
Elbise giyildikten sonra hedef şüpheli paketi zaman kaybetmeden imha etmek.
Tüm hazırlıklar tamamlandı. Bomba uzmanı elbisesini giyerken ben de giydim. Onlar ne hissediyorlar, ne yaşıyorlar onları öğrenmek için inanın adım atacak dermanım yok diyebilirim. Adım atacak gücüm yok. Ee, zor yürüyorum. Bomba uzmanının önünde bir de Ceyhun var. Ceyhun'la birlikte yürüyor. Sanki üzerinde otuz yedi kilo yokmuş gibi. Şu an ne kadar zor iş yaptıklarını e, bu elbisenin içerisinde daha iyi anladım. Bu elbiseler niye bu kadar ağır?
Elbisemiz iki türlü ağır geliyor bize. Birincisi maddi ağırlık, kaskımız olsun, koruyucu elbisemiz olsun gerçekten çok ağır bir elbise. Ağır şartlarda çalışıyoruz. Ama asıl bize ağır gelen şey, geçmişten bugüne gelen şehitlerimizin emanetine sahip çıkma duygusu bize daha ağır geliyor.
Bomba imha ekibi korkusuzlar, sabırlılar, hassaslar. Bomba imha ekibi korkusuzlar, sabırlılar, hassaslar. Tek hedefleri o bombayı patlamadan imha etmek.
Biz olay yerine doğru, şüpheli araca doğru gidiyoruz. İlk gelen ihbarla birlikte. Dakikalar geçti. Ben bu elbisenin içerisinde gerçekten zorlanıyorum. Bomba uzmanları bunu her gün yapıyorlar. Şüpheli pakete anında müdahale ediyorlar. Merak ettiğim bir soru var. Herkesin de bunu merak ettiğini düşünüyorum. Efendim, mavi kablo mu, kırmızı kablo mu?
Bu kablo olayı sadece filmlerde olan bir durum.
Bomba imha ekipleri şüpheli ne varsa müdahale ediyor. Öncelik hep vatandaşın can güvenliği. Şüpheli paketlere müdahale ediyorlar. Her defasında hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Bomba imha uzmanları işte böyle çalışıyor. Gelen ihbarın ardından en kısa sürede olay yerine gidiliyor. Ekip drone'la havadan ve karadan durumu inceliyor. Hiçbir şey atlanmıyor. Bomba arama köpeği No Name bombanın yerini işaretliyor. Yerli ve milli bomba robotu Ertuğrul da ilk atışta bombayı işte böyle etkisiz hale getiriyor. Bombalı araca müdahale eden uzman bombacı imha ettiği patlayıcıların sayısını hatırlamıyor ama unutamadığı anlar da var.
Bugüne kadar kaç böyle bir olaya müdahale ettiniz ve e, unutamadığınız bir anınız var mı?
Ya biz e, gelenek olarak hani şu kadar bombaya müdahale ettik ya da bunun çetelesini tutmayız. Çünkü bizim için bu olayın gerçekten e, maddi değil manevi büyük bir gururunu yaşıyoruz. O nedenle uzmanlarımız hani bunun çetelesini tutmaz. Ama unutamadığım bir olay, e, iki bin on altı yılında Van Erciş ilinde meydana gelen bir bomba olayımız vardı. Erciş Belediyesi'nin önüne bırakılmış halde yaklaşık dört ton bomba içeren kamyona yüklenmiş bir el yapımı bombaya müdahale ettik. Toplam dört ton ağırlığındaydı.
Orada yine kendisi de bomba uzmanı olan şube müdürümüzle birlikte e, müdahale ederek etkisiz hale getirdik. Çok yüklü miktarda patlayıcı olduğu için e, çevredeki binalar olmak üzere, canlı unsurlar olmak üzere büyük ölçüde hasar meydana gelir ve yüksek ölçüde can kaybı yaşardık. Ama her şeyden önce böyle bir başarılı görevi yerine getirmenin mutluluğuyla bütün günün yorgunluğunu unutuyorsunuz. Yani aklınızda geriye kalan sadece o bu mutluluk kalıyor.
Bomba uzmanlarının olay yerindeki tek dostları bomba köpekleri. Onlar gözle görülemeyeni kokuyla buluyor. Bulunan bomba sonrası hediyeleri ise oyuncakları. No Name'in eğitmeni Ünal Öztürk bomba arama köpeklerini teknik takibe anlattı.
Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı bünyesinde Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Merkez Teşkilatı, kırk dokuz il ve on bir ilçenin yanı sıra Zeytin Dalı, Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı Harekat Bölgesi'nde operasyon bölgelerinde başarıyla görev yapan yüz otuz bir tane bomba arama köpeğimiz var. Bomba arama köpekleri herhangi bir bombayı veya patlayıcı bulduğunda oturarak tepki verirler. Biz buna pasif alarm işareti diyoruz. Herhangi bir şekilde havlamazlar ve herhangi bir şekilde de temasta bulunmazlar.
Zor olan bombaya müdahale ama onların işini kolaylaştıracak yerli ve milli teknoloji de artık devrede. Bomba imha uzmanlarının kullandığı çoğu malzeme yerli ve milli. Bomba imha elbisesinin de yerli ve milli olması için çalışmalar sürdürülüyor. Ar-Ge çalışmaları bitmek üzere, test aşamasına gelindi.
Bomba uzman elbisesi otuz yedi buçuk kilogram ağırlığında. Bu ilk başladığında çok daha ağırdı ama yapılan işte gelişen teknoloji sayesinde şu an otuz yedi buçuk kilogram seviyesine düşürülmüş vaziyette. Tüm bomba uzmanlarımızın birebir giymiş olduğu, kendilerinin şüpheli pakete müdahale etmeden önce giymek zorunda da olduğu ve bizim hayatımızı tabiri caizse garanti altına al-, alan kıyafetimizdir.
İşte bomba uzmanlarının en büyük yardımcıları.
Biz aker dediğimiz, normalde su topu olarak geçen bomba camiası literatürde İngiltere'deki bir eğitimden orada edindikleri tecrübe sonucunda gelip burada yerli olarak ürettiğimiz ve hala şu an tüm Türkiye'deki bomba ekiplerimizin kullanmış olduğu olmazsa olmaz bir müdahale unsurumuz. X-ray aletimiz, e, bunu da yurt dışından çok yüksek meblağlarla temin ettiğimiz bir e, önemli olan, yani biz e, şüpheli paketin ultrasonunu çekiyoruz. X-ray görüntüsünü, röntgenini çekerek içerisinde ne olduğunu görebiliyoruz.
Ertuğrul ve Çetin bombaları anında imha ediyor. Uzaktan kumandayla kontrol edilen iki bomba robotu son teknolojiyle donatılmış durumda.
Şurada görmüş olduğunuz Çetin bomba imha robotu. Bu bomba imha robotumuz e, çukur ve barikat olaylarında bizzat olaya çok daha hızlı müdahale edebilmemiz için helikopterde de taşınabilir bir robot olarak çok kısa sürede Türk mühendisleri tarafından üretilmeyi başardı ve aktif olarak şu an tüm ekiplerimiz kullanmaktadır. Bununla beraber Ee, ilk Kaplan dediğimiz bir robotu geliştirdik Aselsan'la beraber.
Bomba uzmanlarının bir başka görevi de kirli bombalar. Nükleer kimyasal saldırılarda kullanılan kirli bombaya karşı da bomba uzmanları hazırlıklılar. Özel eğitimden geçen ekipler K B R N yani kimyasal ve biyolojik radyoaktif nükleer bombalar konusunda da uzmanlar. Kitle imha silahları veya K B R N, kimyasal, biyolojik, radyoaktif nükleer içerikli maddelerin yanına yerleştirilen veya birlikte kullanılan el yapımı bombaya ait düzenek veya kurgular da uzmanların elinden kurtulmuyor.